Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere minimum on x yükseliş beklediğim altcoin sepetinden bahsedeceğim. Bu beklenti tamamen stratejik ve bazı sebepleri var. Bu sebeplerin detaylarını bu video içinde anlatacağım. Bu videoda anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu atlamadan dikkat şekilde izleyip kendi kararlarınızı vermeniz daha doğru olacaktır. Ben de bu video içinde detaylı şekilde yatırım planımı ve risk analizimi anlatacağım. Videonun sonunda kendi kararınızla işlem yapmanız daha doğru olacaktır arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olalım. Seçtiğim altcoin'lerdeki ortak özellik yükseliş yapmamaları arkadaşlar. Genel bir market piyasa analizi yaptım. Uzun süredir de bunu yapıyorum. Topluluk olarak büyük olan, herkesin bildiği, büyük borsaların desteklediği, yükseliş yapmayan coinleri seçmeye çalıştım. Ve bu seçtiğim beş coin'den dördü Binance'de launch edildi. Yani Binance'de ön satışı yapıldı. Launchpad ve Launchpool'larla. Bu yüzden ben boğada iyi işler yapacaklarını düşünüyorum. Bu piyasaya Binance'le beraber girmek projelere çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu sebepten dolayı yükselişlerin geleceğine inanıyorum. All time grafiklerine baktığımda da çok fazla yükseliş yaşamadıklarını görüyoruz. Yani boğa hazırlık için alınabilir potansiyeli olan coinler arkadaşlar seçtiklerim. Bunlardan birincisi CyberConnect. Cyber'ın zaten proje olarak da olumlu olduğunu düşünüyorum. Yeni bir proje, boğada iyi işler yapacağını düşünüyorum. Binance'in desteklemesi bizim için neden önemli? Binance bu piyasanın en büyük borsası arkadaşlar ve bu borsanın da desteklediği projelerin iyi işler yaptığını biliyoruz. Binance'te launch eden projeleri sıraladığımız zaman genel olarak hepsinin artıda olduğunu görebiliyorsunuz. Bir aralar fan tokenlara yatırımlar vardı ama bunlar çok olumlu olmadı. Ama bu süreçte boğa için iyi projeleri launch ettiklerini düşünüyorum. Bu yüzden de bu yatırımların mantıklı olacağını düşünüyorum. Stepne G M T'de önceki boğada dört yüz on x maksimum kazanç sağlamıştı arkadaşlar. Ve aşağı doğru indiğimizde çok güzel tokenların Binance Launch'la çıktığını görebiliyorsunuz. Bunlardan örnek verebileceğim A X E var, I N J var, S A N T var ve çeşitli projeler gördüğünüz gibi aşağıya doğru devam ediyor. Ve en önemlisi benim için burada F E T var arkadaşlar. F E T de biliyorsunuz ki çok büyük beklentilerimizin olduğu bir coin. Yapay zeka altcoin sepetinde ilk başa yazacağım coinlerden biri. Burada da Binance Launch'la çıktığını görebiliyorsunuz. Yani genelde Binance'in yatırım yaptığı projeler güzel projeler oluyor. Bu listede Cyber ve S I yok arkadaşlar. Altcoin sepetimde bulunan bunlar da Binance Launch Pool'da çıktı. Daha öncesinde Binance Launch Pool'da biz yeni proje görmüyorduk. Yani ön satış olarak çıkmıyordu. Ama Cyber ve S I ile bunu da yaptılar. Bu sebepten dolayı o listede yok. Bu kafanızı karıştırmasın. Cyber'daki sebeplerimi açıkladığımı düşünüyorum. Fiyat olarak çok fazla yükselmedi ve Binance'in desteklediği bir proje. Proje olarak da sosyal ağ olarak iyi işler yapacağını düşünüyorum. Bu anlamda Cyber'ı ilk başa eklemek istedim. İkinci coin'imiz Open Campus yani Edu. Edu'da da aynı şekilde tam anlamıyla yükselişleri yakalayamadığımızı ve bu ağda iyi işler yapacağını düşündüğüm bir proje olduğu için bunu da eklemek istedim. Bu da aynı şekilde Binance'te Launchpad olarak çıktı. Bu da bizim için ortak bir özellik ve proje olarak da ben en başından beri destekliyorum ve Binance Blockchain Week'e gittiğimde orada da standların olduğunu ve çok fazla ilginin olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Devam ediyor. Open Campus ile ilgili gerçekten güzel şeyler söylendi. Ee, bu anlamda Open Campus ile ilgili Açıkçası videolar gelmeye devam edecek. Canlı olarak bunu gözlerimle gördüm ve bu da projenin iyi işler yapacağını artısı oldu benim için. Üçüncü olarak S E I coin'i koymak istedim. Çünkü S E I benim için proje anlamında güzel ve yeni çıkmasına rağmen güzel bir market cap yakaladığını düşünüyorum. Şu anda yirmi sent bir fiyatı var. yedi günlük grafiğe baktığımda güzel bir yükseliş yakaladığını görebiliyorsunuz. Ve bununla beraber yükselişin hızlanacağını düşünüyorum. S E I'deki fark benim için market cap, Cyber, Open Campus ve diğer projelere baktığımızda market cap'lerin daha düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Ama S E I'de market cap biraz daha fazla ama ben bunu kaldırabileceğini düşünüyorum. S E I bu ağda iyi işler yapabilecek bir coin. Bu yüzden sepete bunu da eklemek istedim. Bu da aynı şekilde Binance Launch Pool'la çıkmıştı ve Binance'de listeli olarak karşımızda arkadaşlar. Dördüncü olarak A R K M'yi koymak istedim arkadaşlar. Arkamda Launchpad'le çıkan bir proje tam anlamıyla yükselişini yapamadı ve altmış milyon market cap'e sahip. A R K M'de de aynı şeyler geçerli aslında, tam anlamıyla yükselişi yapmadı ve topluluk olarak güzel. Bu ağda kendini güzel pazarlayacağını ve yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Geçtiğimiz dört coin'in de dediğim gibi ortak özelliği Binance'de launch edilmesi ve tam anlamıyla yükselişi yapamaması arkadaşlar. Tabii ki piyasanın ters gitmesiyle beraber düşüşler yaşayabiliriz. Bunu göze almak gerekiyor. Söylemiş olduğum dört coin'i de Binance'den alabiliyorsunuz. Eğer bir Binance hesabınız yoksa Binance'e komisyon indirimi şekilde kayıt olmak isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Veya ben linke tıklamak istemiyorum derseniz kayıt olma ekranını açıp buradaki referans kimliği kısmına bu kodu yazmanız yeterli arkadaşlar. Komisyon indirim oranınız yüzde yirmi olarak yansıyacak. Yaptığınız her işlemde yüzde yirmi az işlem ücreti ödeyeceksiniz arkadaşlar. Ve en önemlisi bu komisyon oranları ömür boyu geçerli. Bu yüzden ilk açarken referans linkiyle kaydolmak çok büyük avantaj sağlıyor. Göstereceğim beşinci coin Binance'de yok. O yüzden onu farklı bir borsadan alacağız birazdan. Onu da anlatacağım. Öncelikle ben bu yatırımları yaparken nasıl bir strateji izliyorum bunu söylemek istiyorum. Zaten yatırım yapma nedenimi anladınız. Markete genel olarak baktığımızda tam anlamıyla yükselişi yakalamamış olduğunu düşünüyorum bu coinlerin. Ve ayrıyetten Binance'de launch edilmesi benim için büyük bir artı. Bu yüzden de iki bin yirmi dört boğa sepetine eklemek istedim. Ama tabii ki bir risk analizi de yapmamız gerekiyor. Eğer bir düşüş olursa nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Açıkçası ilk önce ben düşüş komplo teoremi anlatmak istiyorum. E, boğa başlamadan önce bir düşüş yaşanabilir mi, yaşanmaz mı? Bunu herkes sorguluyor. Ben açıkçası bu düşüşün olabileceğine inanan taraftayım. E, o yüzden ona göre hareket ediyorum. Seçmiş olduğum coinlere de çok yüklü yatırımlar zaten yapmıyorum. Çünkü zaten kazanç olursa maksimum bir kazanç olacak. Dediğim gibi minimum on x beklentim olan bir sepet. Çünkü market cap'leri gerçekten çok düşük. Bu potansiyel var. Bu yüzden de çok yüklü yatırımlar mantıklı gelmiyor. Portföyümün bir kısmını bu sepete ayırıyorum. Bu şekilde düşünebiliriz. Peki düşüş gelirse nerelere gelebilir? Ben açıkçası bu bölgenin otuz bir bin beş yüz ve otuz bin arasında bir bölge olacağına inanıyorum. Çünkü geçmişe baktığımızda bu ayı biz hep bu bölgede başlatmışız. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir Ocak ayında gerçekleşmiş olan boğa otuz bir bin beş yüz ve otuz bin seviyesine retest etmiş ve buradan yükselişe başlamış. Aynı şekilde iki bin yirmi birin Temmuz ayında yaşamış olduğumuz boğada da, yani Bitcoin'in A T H yaşadığı seviyede de aynı bölgeye tekrardan retest etmişiz. Ve burada üçüncü teyidimiz, yani en önemli konu da otuz bin seviyesinin kırılımı bizi dört yüz doksan yedi gün boyunca içeride tutmuş arkadaşlar. Yani otuz binin üstüne hiçbir şekilde atamamışız.
Bu yüzden e, bu otuz bin seviyesinde bir test gelebilme ihtimalini düşünüyorum. Bu tabii ki olacak diye bir şey yok. Sadece ben kafamın kenarına bunu yazıyorum ve buna göre hareket ediyorum. Açıkçası bu coinleri de alırken e, elimde nakit tutarak düşerse ekleme yapma fırsatı kendime bırakıyorum. Buradaki düşüşün de bu şekilde gerçekleşip daha sonrasında kırk üç bin seviyelerine gidebilme ihtimali var. Biz şu anda otuz bir bin beş yüz seviyesini kırdık ve beş yüz günlük bir trend kırıldı. Bu gerçekten güzel. Bu yüzden de boğa olabileceğine inanıyoruz yakın zamanlarda. Aslında sepette şimdi yapma sebebim bu arkadaşlar. Tabii ki alttan alabilseydiniz daha karlıydı ama otuz binin altında ne kadar kalırsa o kadar riskli olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde risk analizimi de anlatmış oldum. İkinci senaryo, eğer bir düşüş gerçekleşmezse ben kırk üç bin beş yüz seviyelerine kadar bir yükseliş geleceğine inanıyorum. Bu sebepten dolayı da kaçırmamak için bu sepete ayıracağım miktarın bir kısmını bu bölgede giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakabiliriz olaya. Yani yükselirse de kaçırmamak, düşerse de zarar etmemek için bir miktar nakit tutuyorum ve bir miktar da pozisyonda kalıyorum. Bu şekilde yatırım planı ve risk analizimi göstermiş oldum. Tabii ki bu benim risk analizim ve yatırım planım. Sizinki farklı olabilir. Oranlar değişebilir. Düşünceleriniz farklıdır. Buna göre hareket edebilirsiniz. Bunlara kesinlikle karışmıyorum. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi planımdır arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Ve bu videonun sürpriz coin'i A P X coin arkadaşlar. Zaten canlı yayınlarda birçok kez A P X'i konuştuk. Canlı yayınları takip edenler e, bu coin'i bilecektir. Ama bu video ile beraber geleceğe de bir kanıt bırakmış olalım. A P X coin'i ben aldım arkadaşlar yaklaşık iki hafta önce. Maliyetim sıfır sıfır kırk altı seviyelerinde ve bunu canlı yayında zaten açıklamıştım. Siz de canlı yayınlardan, teknik analizlerden ve haberlerden haberdar olmak isterseniz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalında aktif olarak anlık haberler ve analizler paylaşıyoruz ve gelişmeleri de burada size yansıtmaya çalışıyoruz. Gerçekten güzel bir kanal oldu. Yeni açtık. Anlık olarak uzun şekilde analizler ve haberler paylaşıyoruz. O yüzden bütün piyasayla ilgili bilgi edinmek isterseniz bu kanalı takip edebilirsiniz. E, ve tabii ki bir sohbet kanalımız da var. Hem bu kanalın linkini hem de sohbet kanalının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak siz de Telegram'a katılabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Telegram gerçekten çok önemli ve ücretsiz bir Telegram kanalı arkadaşlar. Eğer ben Telegram kullanmıyorum derseniz de YouTube'dan bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayın bildirimleri o zaman gelecektir arkadaşlar. A P X'i bu sepete eklememdeki en büyük sebep Web üç Wallet'ta öne çıkan DApp'ler kısmında A P X'in bulunması. Ben bunu gördükten sonra Binance'in A P X'i destekleyeceğini düşündüm ve direkt alım yaptım arkadaşlar ve canlı yayında da dediğim gibi bunu dile getirdim. Ama bu sepette de bunu açıklamak istiyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Binance'in Web üç cüzdanı arkadaşlar ve burada da öne çıkan DApp'ler kısmında A P X'in olduğunu görebiliyorsunuz. A P X'e tıklayıp A P X'in içinde işlem yapabiliyorsunuz. Yani Binance'in uygulamasının içinde A P X'in DApp'i mevcut öne çıkanlar kısmında. Bu gerçekten güzel ama bu coin Binance'te listeli değil. Yani biz burada bu coin'i alırken hedefimizi Binance listelenmesi olarak koyacağız. Binance listelendiğinde de satış yaparak tabii ki karımızı alacağız. Ve tüm sepetle ilgili şunu söyleyebilirim. Ben genelde iki katını gördükten sonra yarısını satıyorum arkadaşlar. Ne coin olursa olsun hiç önemli değil hangisi oldu. E, ve riskimi sıfıra indiriyorum. E, bunu siz de değerlendirebilirsiniz. Bunu söylemiş olayım.
Bu coin'i almak için isterseniz Gate nokta i o ve M E X C kullanabilirsiniz. Ben hem Gate nokta i o'dan hem M E X C'den ufak ufak aldım. Gate nokta i o ve M E X C borsasının komisyon indirimi referans linkleri açıklama kısmında bulunuyor. Oradan tıklayarak Gate nokta i o ve M E X C'ye kayıt olabilirsiniz. Gate nokta i o ve M E X C sizin için büyük avantaj. Çünkü çok fazla coin listleri ve bütün coinlere o borsalardan ulaşabiliyorsunuz. Komisyon indirimi şekilde bu borsalarda kayıt olmak isterseniz linklerden kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten şu anda onların da kayıt kodları ekranda çıkıyor. E, bu kodları da kayıt ekranı kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size komisyon indirimi sağlayacaktır. A P X Coin'de anlattığımıza göre anlatacağımız başka bir coin kalmadı. E, A P X Coin benim için dediğim gibi birazcık daha riskli bir coin. Bu yüzden daha minimum miktarlarda yatırımlar mantıklı geliyor. Çünkü maksimum kazanç var. Maksimum kazanç olan yerde de minimum miktar yatırım mantıklıdır. Çünkü maksimum kazancın olduğu yerde maksimum da risk oluyor. Bu şekilde bakmak lazım. Önceliğimiz para kazanmak değil, para kaybetmemek. Bu felsefeyi de unutmamak lazım arkadaşlar. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduysa bana destek olmak için abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz ve sepetle ilgili yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Telegram, Twitter, borsa linklerinin hepsi açıklama kısmında bulunuyor. Tıklayarak oradan hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Bay bay.